Herkese merhaba. Bugün günlerden cuma. Ender işten erken geldi. Şu Kobe'ye yapmış olduğumuz kulübeyi kaldırıyoruz. Biraz küçültülecek. Orada bir tane kulübesi var. Buna gelmiyor artık, yatmadığı için bunu kaldırıyoruz. Bugün biraz bahçeyle ilgileneceğiz. Değil mi?
Evet hayatım.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Öyle işte. Biz bunları kaldıralım. Ara ara çekmeye çalışacağım. Kulübeyi küçülttü. Ender şöyle çok tatlı bir kulübe yaptı tekrardan. Şimdi bir parçalar kesiyor şurada. Bakalım. O da çıkan parçaları. Efendim Hera. Ne oldu? Evet. Ne dedi anlamadım. Evet dedim. Böyle işte Kobe her zamanki gibi benim dibimde. Yavrum. Hava çok güzel bugün. Ender, kulübe bittikten sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Kulübeyi öyle bıraktım ya.
Ha, bıraktın mı artık?
Daha sonra bakacağım.
Tamam. Şimdi ne yapıyorsun?
Daha önemli. Şu platformla ilgili bir şeyler yapıyorum.
Evet. Hera. Hani topun nerede senin ya? Tam giyim odasını boşalttım. Şöyle temizlik yapacaktım. Benim taraf daha duruyor. Hepsini yatağın üzerine koydum, dürdüm, ayıracağım kışlıkları. Ama şimdi ders zamanı. Hera ve Kobe'nin eğitimleri var. Gidip buna katıldıktan sonra buraya devam edeceğim. Artık dolaplarımız rahatlasınlar, kışlıklar kaldırılsın, yazlıklar çıksın. Hadi bakalım, kolay gelsin. Salıncak taşındı. Şimdi şurayı çimleri biçecek Ender. Hocamız hala burada. Eğitimi bitirdik. İşte böyle.
Nee, hallo.
Ender geliyor.
Geldi. Şimdi çimleri biçecek. Buraya da taş dökmeye devam edecek, değil mi?
Aynen hayatım.
Kolay gelsin.
Doğru düşünüyorsun. Ezberledin artık beni.
<laughs> Aynen. Bayağı bitti. Burası da bitti. Yolların taşları, orası da bitti. Şimdi buraya dökülecek ama önce bir temizlik tabii ki de. Eğitim bitti. Hocamız gitti. Ender bahçe çalışmalarına devam ediyor. Ben de giyim odasının dolaplarını siliyorum. Hem hazır hepsini indirmişken, burası Ender'in bölümü, indirmişken çok kalın olan yünlük kazakları kışlık bölümüne kaldıracağım. Daha böyle biraz uzun kollu, ince, kısa kollu olanları ön tarafa koyacağım. Diğerlerini şurada kışlık yazlık bölümümüz var. Oraya kaldıracağım. Buraları 15'te bir silmeye çalışıyorum. Çünkü toz olabiliyorlar. Şey yapıyorum, hepsini havalandırıyorum kıyafetlerin. Uzun zamandır giymediklerimiz varsa tekrar yıkıyorum, koyuyorum. Hadi bana kolay gelsin. Burayı bu silikonlu temizleyiciyle siliyorum ve gerçekten uzun bir süre toz tutmuyor ve çok güzel kokuyor. Cam, metal, mobilya, toz, su itici, parlatıcı her şey 101'den alıyorum. 101 alışverişimde göstermiştim. Çok seviyorum diye. Ya da BİM'de de var. 101 BİM. Nerede bulursam oradan alıyorum. Hatta bir tane böyle fısfıslısını aldım. Yedek şişeleri var 101'lerde 5 litrelik. Ondan alıyorum. Bittikçe bunun içine dolduruyorum. Çok da seviyorum bunu. Hadi bana kolay gelsin. Şöyle tişörtleri de askıya asıyorum. Ayırıyorum. İşte açık V yakalı, yuvarlak yakalı renklerine göre koyuyorum ki Ender alırken zorlanmasın diye. Şöyle uzun kollu yünlü gibi pamuklu olanları da mesela şöyle koyuyorum. Şunlar da mesela bu da böyle V yaka, bu da buraya. Normal lakos yaka olanları şöyle gördüğünüz gibi. Bunları da böyle ayrı ayrı buraya bölümlüyorum ki sabah işe giderken ya da dışarı çıkarken söylediğim gibi zorlanmasın, hemen bulsun diye. Şimdi onları yerleştiriyorum. Pantolonlarını da asıyorum. Ender askıda seviyor. Onları da renklerine göre kot mu, kumaş mı ayıraraktan asıyorum.
Şöyle. Mesela bu koyu renk böyle. Onları da o şekilde. Kumaş takımları burada. Gömlekler, kumaş takımlar burada asılı. Şimdi onları devam edeyim yerleştirmeye. Akşam da oluyor. Yemek yapacağım birazdan. Güzelce asayım. Bugünlük burayı bırakacağım. Kendi tarafımı yarın yapacağım. Çünkü akşam oldu. Malum yemek yapmam gerekiyor. Eğitim de biraz zaman aldığı için biraz geç kaldım. Evet. Ama burayı toparlayayım. Şimdi şöyle Ender'in taraf bitti. Kemerlerini de sildim. Şöyle kemerleri şöyle Ikea'dan almış olduğum kutunun içerisine koyuyorum. Hem görebiliyor hem de çok kullanışlı. O da burada duruyor. Sabah giyindiği zaman buradan bakabiliyor. Şimdilik <laughs> burasıyla ilgili temizlik bitmedi ama yarına kadar son veriyorum. Şimdi yemek yapmaya iniyorum aşağıya. Şimdi pilavın suyunu verdim. Sinbo'da yapıyorum. Elektrikli tencerede. Şöyle pilav tuşuna bastım. O kendi kendine yapacak. Yaptıktan sonra da ısıtmaya alacak. Pilavım olurken ben hemen tekrar ocağımı <laughs> sildim. Burayı da yaptım, temizledim. Ender dedi ki bir Kipa'ya gidip gelelim mi? Bir şeyler alıp gelelim mi? Tamam dedim. Şimdi hemen üzerimi değiştireceğim koştura koştura. Çocuklar da yemeklerini yediler. Hera ile Kobe yemeklerini yediler. Hemen üzerimi değiştireceğim. Kipa'ya gidip alışverişimizi yapıp geleceğiz. Zaten pilavımız hazır. Sabahtan da tavuk baget kanat çıkarmıştım. Buzlu şekilde buzdolabına. Buzdolabında çözündü. Şimdi ona hafif bir marine yaptım. Zeytinyağı, karabiber, kekik, tuz, çok az tuz, tuz çok az. O da orada bekliyor. Etler marine olana kadar biz hemen bir koşu Kipa'ya gidip geleceğiz. Ben hemen üstümü <laughs> değiştirmem lazım. Üzerimizi değiştirdik. Gel, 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 gel. Hemen koştura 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 Kipa'ya gidip bir şeyler alıp geleceğiz. Görüşmek üzere.
Bye bye. <laughs>
Kipa'ya geldik. Ender'le beraber. Hemen alışveriş yapıp eve.
Zaten bayağı bir indirim var Kipa'da. Ay, ay çok seviyorum. Bakar mısınız? Ama almayacağım. <laughs> Susamlı çubuk. Ben de bunu çok seviyorum. Coco Star. Belki sevdiğim tek çikolata bu ve Nestle Damaktır. Rulo katların çileklisi çıkmış. Vallahi hiç bilmiyorum.
Berrak maşallah, nereye getirdin beni anneciğim?
Ne kadar şey yaparsak o kadar.
Tursil 20 lira üzeri alışverişlerde 26 yıkama 7 lira. Ne kaç kilo? 3 kilo 900 gram. 3 litre aslında, 4 litreye yakın da kilo olarak yazmışlar. Alalım mı? Beyazlar ve renkliler için diyor. Tursil. Ya alalım.
İki tane koyayım mı?
Şurada da tozları var ama biz toz kullanamıyoruz. Bilmiyorum neden. Ender gelir misin? Bak. Karakter yastıklar 5 liraya düşmüş. Emoji yastıklar. Emoji, emoji. Ay bravo. Şunlardan mı alsak? 5 liraya düşmüş bak.
Küçük değil mi ya?
Ama karakter yastığı ya ondan. I want that. Bu neymiş? Karate Kid. <laughs> Ay kalp. Hepinize kalp emojisi yolluyorum. Kalp yastık. Baykuşlar. Ay canım. Efendim.
Şu taze kır çiçeklerinden alıyorduk herhalde ya. Bu leylakmış.
İyon. Aa, leylak mıymış? Kokusuna bakalım. Şundan ben daha önce almıştım.
Onu da aç.
Bak burada da 19.90. Temizlik kovası. İçinde de yer silmek için. Koklayalım. Bu ne?
Bu taze kır çiçeği.
Hı hı.
Bu da leylak.
Ay ikisi de yani kır çiçeği daha hoş sanki. Bana öyle geldi.
Bence de.
Kır çiçeği daha hoş gibi geldi. Evet, benim reyonum. Söylemiştim, hobim. Bu Barbie'ler. Çok seviyorum. Ah canım Barbie'ler. Şöyle bir bakayım neler varmış. Gelince illaki bir bakıyorum Barbie'lere. Bu da benim hobim. Poniler. Pony ailesi. Barbie'ler. Şık Barbie 16.99'a düşmüş. 54.90 mıymış fiyatı? 54.90'dan 16.90 herhalde. Şunlar da 9.99. Sergin Japonya'da alıyormuş. Magic Pop mikrodalga mısır. 3.65 tanesi. Bir de böyle var. Bu da 270 gram. 11.35. Bunları mikrodalgada patlatmak için. Almayacağım. <laughs> Baktım sadece. Ay bir tane alsam mı ya? Bundan alacağım. 3,5 lira. Vallahi bir tane alacağım. Ender diyette ama ben yiyebilirim. Ne bakıyorsun? Tabii ki de hırdavat.
<laughs>
Hırdavat.
Evet hayatım.
Var mı güzel bir şeyler? Bir tane maya alayım, bir paket. Ekmek yapıyorum çünkü. Nescafeler. Dediğim gibi bunların hepsi şekerli aslında. Şekersiz üretseler ne güzel olur. Gold Nescafe. 150 gram 18.95, 200 gram 22.45. Bayağı bir indirim var Kipa'da. Duyanlara, duymayanlara.
Şunu da koyar mısın sepete?
Tabii ki hayatım koyarım.
Teşekkür ederim. Of, bunlara bayılıyorum. Ama tek kişi olunca ve mantar sevince gitmiyor. Kalıyor. Almıyorum o yüzden. Ender Beyler de ne güzel olur mantar sevseler, içseler.
Evet.
<laughs> Al beni.
Ender değil.
Alalım seni ya. Bence alalım. Makarnalarda indirim varmış. Barillalarda. Bir bakacağım ne kadar diye fiyatı. 1.95. Genelde Barilla kullanıyoruz.
Bilmiyorum.
Alalım mı makarna?
Alalım alalım. Bir müşteri var, hatta şeyi soruyor da.
Spagetti alalım istersen.
1, 2,
Bulunsun evde, 2 tane alalım. Fiyonk alalım.
Spa.
Onda bir tane kalmış zaten.
1.
Mi? Şurada kelebek. Kelebek, evet kelebek, kelebek.
Kelebek mi alıyorsun?
He, al. Onu bırak, onun önü açık gibi ya, dökülmesin.
Bu da yırtılmış şu.
Hı hı. Kelebek alalım. Fiyonk burada hayatım. Fusuli, burgu şu. Burgu alalım.
Bu da açık gibi.
Açık mı? Bakalım. Bu neymiş? Deniz kabuğunu çok... Burada var. Yok. Hep bunlara ne olmuş böyle? Hep patlamışlar, çatlamışlar. Burgu da yok. Bak görüyor musun? Bir de yassı spagetti alalım. O da güzel oluyor. Barilla'nın normal... Sen normalini aldın. Yassı almadın değil mi canım spagetti?
Evet.
No 13 alalım. Deniz kabuğu falan ister. Ay, hep ah diye onu seviniyorum. Çok seviyorum bu burgu makarnayı. O da bir tane kalmış patlak. Uzun spagettileri burada. Spagetti, uzun spagetti. Bu en uzunu bunun.
Alalım mı düdük?
Efendim hayatım, düdük makarna mı?
Bunu düdük.
<laughs> Al, al.
Düdük demiyorlar mı buna? Seda güzel.
Heh. Bir tane de şundan alalım. Kesme aldın mı? Kesme, kalın kesme almayalım ya.
Almayalım ya.
Güzel olmuyor.
Ben de ne güzel sevmiştim. Nerede gözüne göster.
Rizoni arpa şehriye. Bir tane de arpa şehriye alalım. Al.
Tamam. Midye, mini midyeye gerek yok. Deniz kabuğuna gerek yok. Deniz mahsullü pişirmeyeceğiz. Bukle ister misin?
Ya, o da güzel oluyor ya. Ben hoşuma gidiyor.
İyi, al bir tane ondan o zaman.
Ufak ufak böyle.
Tamam. Bir tek burgu bulamadık herhalde, değil mi? Neyse artık onu da almayalım. Bakıyoruz. Şundan aldık. Baldo, Karacabey derken burada barillaların devamı var ve burgu burada varmış. Bir tane hemen koyalım. Başka orada göremediğimiz burada olan var mı?
Yok gibi.
Şehriye. Filiz'inkini alalım. Şundan Filiz Şehriye alalım. Efendim? Salça indirimdeyse alabiliriz. Bindirimdeyse almayayım.
İndirimde bir şey yok. Salçayla alakalı da.
Şehriye arpacık bakacağım. Ama çocuklar için hani şu esmerlerinden falan varsa aslında ne iyi olur. Çocuklarıma. Glutensiz, glutensiz. Filiz'in bir de 2 paket arpasından alayım. Çocuklara yemek yaparım. Şöyle salçalar. Öncü domates 3,99'muş ama bilmiyorum. Hiç tatmadım. Ben hep tadın ya da Tami, şu ikisi arasında kullanıyorum. Tavsiyeleriniz varsa dinlerim. Tat 5,75, Tamek de 5,75. Yani daha hiç diğerlerini hiç kullanmadım, bilmiyorum. Burcu var, Öncü var. Tadını bilmiyorum. Yonca var. Bilmiyorum. Söküğün değişmiş. Migros'ta da göstermiştim. Eski hali daha güzeldi. Tekrar yeniliyorum. Yani eski hali şu, yeni hali şu. Eski hali daha kaliteli, daha güzel duruyor. Bu böyle biraz bilmiyorum bana mı öyle geldi, uyduruk gibi duruyor kabı. Ama eski hali daha güzel geliyor gözüme. Bunlar çabuk çorbalar. Daha önce şundan aldım, içtim, çok hoşuma gitti ama dediğim gibi tek kişiye fazla geliyor. Şunlar da çabuk çorba. Buradan ben çabuk çorba almayacağım. <laughs> Alacaktım da vazgeçtim. Tarhanam var, anneannemin yaptığı, onu içeyim mis gibi. Bunlar da uzak doğu sosları. Ne var? Sweet chili sos var. Tatlı çili sos. Tatlı açık soya sosu. Balsamico, Modena. <laughs> Soya fasulyesi. Evde var ondan. Bu ne? Çarkıfelek dediği papaya. Papaya, mango. Öyle bakıyorum ben de bunlara. Hoşuma gidiyor bakmak bile.
Hoşuma gidiyor. Alacağım eksiğim yok. O yüzden almayacağım. Bakıyorum sadece. Bakıcıyım, alıcı değilim. <laughs> Kapari bile var yani, bakın kapari. Alışverişimizi yaptık. Üstüye aldım yine karpuz. Ender de su aldı. Şimdi eve gidiyoruz.
Eve gidiyorum.
<laughs> Evimize geldik sağ salim. Hemen üzerimi değiştirip tekrar geleceğim. Aldıklarımızı yerleştireceğim. Pilavım da olmuş. Onu da gösteririm size. Hemen fırını açıp tavukları atacağım. Zaten sofrayı hazırlayana kadar tavuklar da pişer diye umut ediyorum. Hera! Hemen gösteriyorum bakın. Şimdi şöyle bir karıştıracağım pilavımı. Of! Harika oldu. Dinlendi, demlendi. Pilav hazır. Şimdi ben hemen fırını açayım, tavuklarımı atayım ve yemeği hızlı bir şekilde hazırlayayım. Şunları da bana Sergül hediye yollamıştı. Sercan aracılığıyla gelen hediyeler arasındaydı. Şimdi fırında tavuk yapacağım için ızgara yağlı kağıt kullanıyorum. Bunlardan bir tanesini kullanmak istiyorum. Merak ediyorum. Kahverengi var, siyah var, şöyle mavi var. Ben şu beyazı kullanmak istiyorum. Şöyle gazete parçası şeklinde bakın. Bayağı da çok güzel. Hemen şöyle ihtiyacım kadarını koparayım. Tavukları da ızgaraya dizdim. Altına yağlı kağıdı serdim. Hemen ay elimi de yaktım. Bravo bana. Hemen onları koyuyorum. Şöyle ben altına tepsi de koyuyorum. Bunlar pişerken salatamı yapacağım. Salatayı da elde böyle parçalayarak yaptım. Bunun içinde marul, roka ve maydanoz var. Bir tane de domates doğradım. Diğer bütün yeşillikleri elimle parçaladım. Şu Sergül'ün göndermiş olduğu gomadare, yani susam sosundan şöyle birazcık gezdireceğim üzerine ve karıştıracağım. Tekrar teşekkür ediyorum bu güzel sos için. Ben çok seviyorum bu sosu. Salatam da hazır. Bir karışacak. Onu da sofrada karıştırırım. Hatta götüreyim bunu.
Şöyle yine bugün aynı servislerimi kullanıyorum. Çok sevdim. İnanılmaz pratik. Yıkıyorum. Elimde kurutuyorum. Gayet de güzel. Bu da salata. O da Ender'in tabağı. Benimki yeşil, onunki mavi. <laughs> Yoğurtlar da ev yapımı. Ben kendim yapıyorum. Hemen hemen her gün her yemeğin yanına yoğurt uyduruyoruz yani. Güzel oluyor. Tabii ki de bahçeden yeşil soğan sofranın olmazsa olmazı. Şöyle onu da koydum. Bugün yakiniku sosu değil de tavukla beraber ballı hardallı sos yapacağım kendime. Normalde bu hardal, bal, mayonez ve yoğurt. Maalesef mayonezimiz yok. Ender Beyler diyette oldukları için işte mayonez bitmiş, yapayım demiyorlar. O yüzden Ender Beyler <laughs>
Efendim?
duymuyor musun söylediklerimi?
Vallahi duymadım ya.
Mayonezimiz yok. Ballı hardallı sos için mayonez lazım normalde. Diyorum ki Ender Beyler diyette oldukları için hiç mayonez bitmiş. Yapayım. Koşayım. Yumurta yok. Ay alır gelirim demiyorlar. Bakmıyorlar dolaba kendileri. Niye çoğul konuşuyorsam.
Ha, yaparım hayatım, sen yeter ki iste.
<laughs> Yok, o yüzden ben de ballı hardal ve yoğurtla yiyeceğim. Önemli değil. Bugün böyle yemek istiyorum. Yemeğim de hazır. Tavuklar çıktı. Izgara modunda pişirdim. Şöyle susamlı, zeytinyağlı marine ettim. Onlar da hazır. Hadi bize afiyet olsun.